Merhaba. Uzunluk ölçüleriyle ilgili çalışmalarımıza bugün çevre hesaplarıyla, çevre uzunluklarını bulma konusuyla devam edelim. Şimdi defterlerimiz, matematik defterlerimiz genellikle kareli, kareli defter kullanıyoruz. Bu kareli defterin her bir karesini bir birim olarak düşünecek olursak, bunun yerine yine şu şekilde izometrik kağıtlar da kullanıyoruz. Kareleri, birim kareleri bulmak ve göstermek için. Bir kenarı beş birim olan bir kare çizelim. Diyelim ki ne yapıyoruz? Her bir kareden geçiyoruz. beş. bir, iki, üç, dört, beş. Kare dediği için karenin özelliği neydi? Bütün kenarları birbirine eşit. bir, iki, üç, dört, beş. Bütün kenarları birbirine, bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olan ve ve kenarlarında, köşelerinde birbirine dik olarak e, birbirini kesen doğru, doğru parçalarının oluşturduğu şekil neydi? Kareydi. Bu karenin bir kenarı beş birim. beş birim. Burası da beş birim, burası da beş birim, burası da beş birim. Peki biz bir karenin çevre uzunluğunun ne kadar olduğunu nasıl anlarız? beş, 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 yani hepsini topladığımız zaman ne yapar? beş, beş, beş ve beş birim. yirmi birim yapar. Biz bunu nasıl gösterebiliriz daha kısa olarak? dört tane beş eşittir yirmi birim. dört tane beş, yirmi birim. Bir karenin çevresi, yani bakın çevre demek bu doğru parçalarının hepsinin toplamı demek. dört tane doğru parçası var burada. Bu doğru parçalarının hepsini topladığımız zaman karenin çevresini buluruz. Elimizde kısa kenarı üç birim, uzun kenarı uzun kenarı altı birim olan bir dikdörtgen şeklimiz var. Bu dikdörtgenin çevresini nasıl buluruz? Dikdörtgenin çevresi, bakın burada iki tane uzun kenar var, iki tane kısa kenar var. İki tane kısa kenar ve iki tane uzun kenarı ne yaparız? Toplarız. altı, altı, üç ve üç. Hepsini topladığımız zaman altı, altı, üç ve üç kaç yapıyor? on iki, altı daha on sekiz birim yapar dikdörtgenin çevresi. Şimdi dikdörtgenin çevresini hesaplarken e, bu şekilde uzun uzun bütün kenarları yazarak toplamaya gerek yok. Ne yapıyoruz? İki tane uzun kenar, iki tane kısa kenar olduğu için en kestirme yol bir uzun kenar ve bir kısa kenarı toplarız. Uzun kenar ve kısa kenarın aynısından bir tane daha olduğu için ne yaparız? dokuzu da daha sonra dokuzu da iki ile çarparız. İkişer tane olduğu için on sekiz birim. Evet, neydi bu? Neyi bulduk? Dikdörtgenin çevre uzunluğunun hesaplamasını yaptık. Çevresi ne kadarmış? kırk dört. Bir karenin çevresini bulmak için biz ne yapıyorduk? Şöyle bir kare varsayalım. Bu karenin çevresi, yani bütün bu kenarların uzunluğunun toplamı kaç ediyormuş? kırk dört. Karenin özelliği neydi? Karenin bütün kenarları, bir, kenar uzunlukları birbirine eşitti. Kaç tane kenarı var karenin? dört tane eşit kenarı var. O halde karenin bir kenar uzunluğunu hesaplayabilmek için biz kırk dördü ne yaparız? dört eşit parça olacağı için dörde böleriz. dört, bir, on bir santimetredir bunun bir tanesi, bir kenarı. Bu karenin bir kenarı uzunluğu on bir santimetre. Evet, elimizde çevresi yirmi dört birim olan bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin e, kısa kenarı beş birimmiş. Ve bu dikdörtgenin uzun kenar uzun, e, uzun kenarının ne kadar olduğunu bulmamızı istemişler bizden. Çevresi verilen dikdörtgenin kenarlarından birini bulabilmek için öncelikle iki tane uzun kenar ve iki tane kısa kenarın olduğunu mutlaka aklımızda tutuyoruz. Şimdi kısa kenarı beş birim bize belirtilmiş. beş birim burada var, beş birim de burada var. Şimdi bunu böyle bu şekilde şekillerle önce iyice anlayalım. Daha sonra işlemlerle kolaylıkla yapabiliriz. iki tane beş var. Bu yirmi dört. Hepsinin birden toplamı değil mi? Evet, hepsinin toplamı olduğuna göre iki tane beş bu yirmi dördün içinde. Üstelik bu iki uzun kenarın toplamı da bu yirmi dördün içinde. Biz önce iki tane kısa kenarı topluyoruz. on. Bu iki kısa kenarı topladığımızda yirmi dörtten çıkardığımızda on dört birim. Bu on dört birim neyin hesabıdır? Neyin toplamıdır? İki uzun kenarın toplamıdır. İki tane uzun kenarın toplamı on dört ise bir uzun kenarı bulmak için ne yapıyorum on dördü? ikiye bölüyorum. yedi kere iki on dört. yedi birim bu dikdörtgenin uzun kenarının ölçüsü. Çevresi verilen bir dikdörtgenin, e, diğer kenarlarından, bilinmeyen kenarlarından birini bulmak için bir örnek soru çözdük sizinle. Başka konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.